Şu an çekiyor değil mi?
Sabahın ilk balığı.
Evet. Sabah saat altıyı on geçiyor. Ve İsmail Esencan yine patlattı bir tane. Evet, geliyor.
Küçük küçük.
Biraz küçük ama bence bu zevk izlemeye değer arkadaşlar. Kendisileri hepsi yepyeni. Atatürk'leri bir tarafta. Evet, aldı kıyıya kardeşim. Tebrikler. Yine bir sigara kaybettik galiba. <laughs>
Haydi bismillahirrahmanirrahim.
Bismillah diyoruz. İnşallah bugün avımız bol olacak. Küçük ve ince bir ayrıntıyla işlemi sonlandırıyor. Evet, hapisini aldı. Hapise koyalım. Balığımız tazeliğini, canlılığını korusun. Birader bu arada ballısın da yani. Hiç ondan bahsetmiyorsun. <laughs> Neciksin lan sen.
Hep küçük başlıyor, sonradan biliyorsun. Ebatları büyütüyoruz. Haydi bismillah. Allah'ım rast getir ya Rabbi.
<laughs>
Eyvallah, eyvallah kardeşim benim.
Durduruyorum.
Dur dur.